Aynen, vücut kamerası kayıtları var elimizde, yasal süreçler, sonuçlar, hepsini sizin için konuşacağız. Amacımız bu karmaşık olaylardan hani önemli noktaları çıkarabilmek.
Kesinlikle. Bu vakalar polisin yetki kullanımı, o meşhur makul şüphe meselesi, güç kullanımı, sonraki hesap verilebilirlik, bütün bu konuları e, masaya yatırmamızı sağlıyor. Gelin bir bakalım ayrıntılara.
İlk vaka Nevada, Lyon County'den. Bir şerif yardımcısı yangın ihbarına gidiyor. Bölge için suç oranı yüksek denmiş kaynaklarda.
Hı hı.
Orada olay yerinden bisikletle ayrılan James Gresham'ı görüp durduruyor. İşte kamera kaydı burada başlıyor ve ortam epey gergin. Memurun dili çok sert, küfürlü konuştuğunu duyuyoruz.
Evet, o dil kullanımı dikkat çekici.
Daha da ilginci, memur niye durdurduğunu sürekli değiştiriyor. Önce diyor ki bisikletinde ışık yoktu, sonra kaçmaya çalışıyordu, en sonda emirlerime direndi. Gresham da sürekli soruyor, neden durdurdunuz beni, amirimi çağırın diye. Bu değişen gerekçeler neyi ifade ediyor?
İşte orası hukuken biraz eee, karışık. Bir kere özel mülkte bisiklet ışığı zorunlu mu o bile net değil. Sonra adamın uzaklaşması gerçekten kaçma sayılır mı? Hani yüksek mahkemenin Wardlaw kararı var, yüksek suç oranlı bölgede kaçmak şüphe uyandırır diyor ama
Ama bu gerçekten o anlama geliyor mu?
tam olarak değil, yani yine de makul şüphe, o somut delillere dayanan şüphe gerekir. Sadece uzaklaşıyor olmak yeterli olmayabilir. Verilen emirler yasal mıydı? Direnme suçunun unsurları, hani kasıt var mı, fiziksel bir eylem var mı, memur yasal görevini mi yapıyordu? Bunlar hep soru işareti.
Ve tam bu noktada Şerif Brad Cobb çıkıp memurunu savunuyor. Diyor ki video her şeyi göstermiyor, biz Gresham'ın geçmişini biliyorduk. O yüzden sert konuşmak gerekti, itaati sağlamak için.
Evet evet, sorumluluğu da üstleniyor hatta.
Hatta memurun Gresham'ın dırdır ettiği bitching ifadesi geçiyor. İçin tutuklama kararı verdiğini ima eden bir sözü de var. Bu savunma ne anlama geliyor peki?
Bu savunma işte o gerilimi gösteriyor. Polisin şüphelinin geçmişini bilmesiyle herkese saygılı davranma yükümlülüğü arasındaki gerilim. Bir de memurun kişisel öfkesi tutuklamayı ne kadar etkiledi? Hukuken objektif makullük ilkesi var. Yani memurun niyeti değil, o durumdaki makul bir memurun ne yapacağı önemli.
Anladım.
Eğer en baştaki durdurma hukuka uygun değilse, yani makul şüphe yoksa, direnme suçlaması da aslında e, havada kalabilir. Liderliğin tavrı burada çok belirleyici olmuş gibi.
Nevada'daki bu diyelim gri alanların ve savunulan memurun tam tersi bir durumla Colorado, Idaho Springs'de karşılaşıyoruz.
Yani Idaho Springs'te meydana gelen ve gerçekten çok trajik sonuçları olan bir olayı konuşacağız.
Evet, yetmiş beş yaşındaki Michael Clark'ın kendi evinin kapısında yaşadıkları.
Aynen öyle.
Bir polis memuru tarafından e, uyarı yapılmadan taser'la vuruluyor ve hayatı tamamen değişiyor.
Elimizde epey bir kaynak var bu konuyla ilgili. Haberler, video dökümleri ve en önemlisi polis vücut kamerası kayıtları.
Evet, o kayıtlar çok önemli. Amacımız da bu kaynaklardan yola çıkarak olayı, yani nasıl geliştiğini, Bay Clark'ın yaşadığı o ciddi sağlık sorunlarını, sonraki hukuki süreci hepsini anlamak.
Ve tabii polisin güç kullanımı, hesap verebilirlik gibi konular açısından bu vakanın ne anlama geldiğini de biraz deşmek istiyoruz, değil mi?
Kesinlikle. O zaman başlayalım. Olay gecesi otuz Mayıs iki bin yirmi bir, her şey bir gürültü şikayetiyle başlıyor yanılmıyorsam.
Doğru, Michael Clark'ın yeni taşınan bir komşusu polisi arıyor, gürültüden şikayetçi. Hatta ilk başta Clark'ın kendisine vurduğunu iddia ediyor.
Aa, öyle mi? Ama sonra?
Ama sonra e, kaynaklara baktığımızda ifadesinin biraz çelişkili olduğu görülüyor. Yani fiziksel bir yaralanma da yok ortada.
Anladım. Clark ne diyor peki?
Clark ise sadece hani komşuyu uyarmak için duvara vurduğunu söylüyor. Durum bu yani başlangıçta.
Sonra polisler geliyor. Memur Nicholas Henning ve Ellie Summers. İşte işler burada biraz e, sarpa sarıyor sanırım.
Evet, kapıya geliyorlar ama polis olduklarını söylemiyorlar. Bu çok kritik bir detay.
Gece vakti kapınız çalıyor, kim olduğunu bilmiyorsunuz, yetmiş beş yaşında bir adam.
İşte Clark da kendini koruma içgüdüsüyle kapıyı açıyor. Elinde de şey böyle koleksiyonluk dediği bir testere balığı, gagası kılıcı var. Hani sivri bir şey.
İlginç bir detay o da. Sonra ne oluyor? Vücut kamerası kayıtları ne gösteriyor?
Kayıtlara göre memur Henning hemen elindekini bırak diye bağırıyor. Clark da anında bırakıyor. Yani emre uyuyor.
Tamam, emre uymuş. Sorun ne o zaman?
Sorun şu, Clark nesneyi bırakır bırakmaz iki memurdan farklı emirler geliyor. Henning dışarı çık derken Summers yere yat diyor.
Ee, adam ne yapsın? Kafa karıştırıcı.
Aynen. Clark da ne yapayım diye anlamaya çalışıyor durumu. Tam o sırada Henning yani hiçbir ek uyarıda bulunmadan kapı açıldıktan belki otuz saniye sonra falan taser'ı ateşliyor.
Uyarı yok mu? Emin miyiz?
Kayıtlarda ve dava dosyasında uyarı olmadığı belirtiliyor. Çok ani bir şekilde taser kullanıyor.
İnanılmaz. Sonrası daha da kötü sanırım. Clark yere düşüyor değil mi?
Evet, taser şokuyla yere yığılıyor, kafasını sertçe çarpıyor, bilincini kaybediyor. Hatta dava dosyasındaki iddiaya göre Henning yerde yatarken Clark'ın boynuna diziyle bastırmış.
Aman tanrım. Sağlık durumu nasıl etkileniyor peki bundan?
Çok ağır, çok ağır. Olaydan hemen sonra kalp krizi geçiriyor, sonra felç iniyor.
Felç mi?
Evet, boynundaki bir atar damar, muhtemelen tazer'ın etkisiyle ya da düşmeyle yırtılıyor. Acil ameliyata alınıyor, yetmiyor, bir süre sonra apandisiti patlıyor. Yani vücut tamamen travma yaşıyor.
Korkunç.
Kalıcı hasar var mı?
Maalesef var. Kalıcı beyin hasarı oluşuyor. Hayatının geri kalanını tekerlekli sandalyede ve yirmi dört saat bakıma muhtaç geçirmek zorunda kalıyor.
Yani hayatı tamamen bitmiş aslında.
Ailesi de öyle söylüyor. En iyi yıllarını çaldılar diyorlar. Artık araba kullanamıyor, yemek yapamıyor, yani en temel ihtiyaçlarını bile karşılayamıyor.
Peki hukuki süreç nasıl işledi? Memurlar ne oldu?
Memur Hanning görevden alınıyor. Başta ciddi bir suçlama vardı, risk altındaki kişiye saldırı gibi. Ama sonra bir anlaşma yoluna gidiliyor.
Anlaşma mı? Ne gibi?
Daha hafif bir suç olan darp suçunu kabul ediyor, karşılığında denetimli serbestlik alıyor. Yani hapis cezası yok. Ama bir şartla. Bir daha Colorado'da polislik yapamayacak.
Hmm. Diğer memur, Summers.
O da olaydan sonra istifa etmiş zaten.
Peki şehir ne yaptı? Idaho Springs Belediyesi?
Şehir ilginç bir tavır sergiliyor. Yani resmi olarak bizim hatamız yok diyorlar ama e, davanın ekonomik yükünden kaçınmak için Clark'a yedi milyon dolar tazminat ödemeyi kabul ediyorlar.
yedi milyon dolar. O dönem için epey yüksek bir rakam değil mi? Ölümle sonuçlanmayan bir dava için.
Evet, Colorado'da o zaman için rekor tazminatlardan biriydi ama ailenin ve avukatın dediği gibi para sağlığı geri getirmiyor tabii. Tıbbi masraflar, bakım giderleri bunları karşılar belki ama hepsi o kadar.
Avukat demişken Clark'ın avukatı Sarah Schilke'nin ev tespiti vardı kaynaklarda. Küçük kasaba polis departmanları ile ilgili.
Evet, o da önemli bir nokta. Diyor ki bazen büyük şehirlerde sorun yaşamış, sicili pek de temiz olmayan memurlar daha küçük, denetimin belki daha az olduğu yerlerde iş bulabiliyor.
Yani çürük elmalar bir yerde birikebilir mi demek istiyor?
Aynen öyle. Bu tür yerlerde yeterli denetim veya eğitim eksikliği de varsa böyle olaylar yaşanabiliyor diye bir endişesini dile getiriyor. Üzerine düşünmek lazım bunun.
Kesinlikle. Zaten tüm bu vaka, yani polisin orantısız güç kullanımı, özellikle yaşlı veya savunmasız insanlara karşı ne kadar yıkıcı olabileceğini gösteriyor.
Hem de nasıl emre uyulmuş, ortada çelişkili emirler var ve pat diye uyarı olmadan taser kullanılıyor. Bu durum polis eğitimi, müdahale yöntemleri hakkında ciddi soru işaretleri yaratıyor gerçekten.
Evet, tazminat ödenmiş olması bir nebze sistemin çalıştığını gösterse de mağdurun yaşadığı travmayı gidermiyor tabii.
Mümkün değil gidermesi.
Dinleyenlerimiz için son bir düşünceyle bitirelim o zaman. Yani bir insanın kendi evinin kapısında saniyeler içinde hayatı böylesine altüst olabiliyor, devletin güvenlik göreviyle birey hakları arasındaki o hassas denge. Bu olay size ne düşündürüyor?
Bu tür trajedilerin önlenmesi için acaba ne yapılmalı? Daha iyi eğitim mi, daha sıkı denetim mi, yoksa başka mekanizmalar mı gerekiyor? Üzerine kafa yormaya değer bir soru.